Arkadaşlar şimdi burada bak bu vergi şeyi gördüğünüz gibi dükkanı kapatıyorlar. Burada ayrıca da dükkanı kapatıyor ama açıyor gördüğün gibi. Bunlar maliyeci arkadaşlar. Maliyeci dükkanı kapatıyorken dükkanı açıyorlar. Gördüğünüz gibi bak bunlar da burada. Kapanan dükkanları açmaya çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi bak bu da böyle. Maliyeciler geldi. Bak fotoğrafını çekiyorlar. Bak. Böyle. Anlatabiliyor muyum? Ortalık biraz karıştı arkadaşlar. Şimdi kapanan dükkanları açmaya çalışıyorlar. Kapanınca dükkan açmıyorlar. Ama tam kapatıyorken 5-6 dükkanı yakaladılar. Şimdi mühür basacaklar, sayım yapacaklar. He böyle. Gördüğünüz gibi. 8-10 kişi birden daldı arkadaşlar. Bak bu eline silahlı olan maliyeci. Aynı anda 2-3 araba geldiler. Böyle indiler içerisinden. Aynı filmlerdekiler gibi. Ama gördüğünüz gibi Receita Federal yazıyor. Bunlar maliyeci, siyahlı maliyeciler. Gördüğünüz gibi bir anda her şey kapandı. Kapanan dükkanları açtılar. Oy Veronica. Türkiye'de böyle var mı şu an bilmiyorum. Silahlı maliyeciler. Bunlar gördüğünüz gibi 8-10 dükkana el koydular. Bunlar şimdi açıkçası ya ben bile şaşırdım. Geldim o çayımı içiyordum. Kahvemi falan dağıttım. Kahvemi dağıttıktan sonra evet, şimdi 2000 dükkan var shopping'de. 2000 dükkan birden kapandı arkadaşlar. 2000 dükkan düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? 2000 dükkan birden kapandı. Ortalık görüyorsunuz. Zaten Brezilya'da Sao Paulo'da 3 gündür belli yangın vardı. Onlarca kişi vefat etti. Yandı. Shopping 10 katlı AVM yandı burada. Ama hala üstüne bugün de günlerden Perşembe günü üstüne böyle maliyeciler geldi. Bak karşıda sayım yapıyor. Veya da geliyor. Ha, dükkanın patronu geldi.
Abi zaten bugünlerde son zamanlarda bak bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10 dükkan birden hepsi sigara satıyorlar. Elektronik dijital sigara satıyorlar. Kimliğini istedi arkadaşım. Gördünüz mü? Kimliğini istedi.
Pessoal, vamos circular aqui, tá bom? Vamos sair do meio aqui. Vamos sair aí. Vamos sair, sai, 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 sai.
Evet.
Vem aqui, tem.
Dördüncü kattayız. Bütün shoppingin 2000 dükkanın kapanması sadece 20 saniyede dükkanların hepsi böyle kapandı gördüğünüz gibi. 20 saniyede böyle dükkanlar kapandı. Herkes ne olacak diye bekliyor. Ta ki maliyecilerin gidince kadar. Burada maliyecilere Receita Federal diyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi. Ama bir anda geldiler arkadaşlar. Tam da ben telefonumu elime aldım, çayımı kahvemi içiyorken, kahvaltımı yapacakken bu şekilde gördüğünüz gibi herkes pencerenin kenarında. Onlarca dükkan böyle ve boş, kapalı. Ne olacak diye bekliyorlar. Gördüğünüz gibi. Bu kalabalık niye arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Sadece ve Só tem chá, acabou. Tem bolo. Oi.
Numeração.
Tudo bem? Pode ir, por favor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burası böyle. Trafik böyle kapandı. Herkes böyle buradan bekliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an biz burada dördüncü kattayız. Oriental'da, Brezilya'dan, Sao Paulo'dan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, shopping'in önünde polis arabası yolları kilitledi. Binlerce kişi şu an dışarıda bekliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve kamyoncular da geldi. Kamyonları polisler içeri koymak istiyor. Görüyor musunuz kamyonu arkadaşlar? Evet. Ha, bu şekil. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzlerce araba, motosiklet, insanlar böyle ne olacak diye endişe içerisinde bekliyorlar. Brezilya, Sao Paulo merkezde 3 gündür belli yangınların sürdüğü, endişenin olduğu bir durum. Şimdi ne olacak diye dedim ya, sadece ve sadece shopping'in önünde kapatmışlar arkadaşlar. Evet, daha şimdi yeni gördüm. Evet, şu alan. Şu alanı gördüğünüz gibi bak şurayı da kapatmışlar bu shopping'in girişi. Bir anda 4 tane polis arabası gelip maliyeciler silahtan indiler. Evet, güzel bir hava. Yaklaşık 30 derece bir sıcaklık var arkadaşlar. 28-30 derece.
Evet arkadaşlar. Receita Federal'ın gördüğünüz gibi. Evet. O. Şimdi bu Brezilya'da bir vatandaş için çok normal bir olay. Ama biz Türkiye'de böyle bir olay hiç görmedik. Bizim için normal olmayabilir ama burada normal, bir anda geliyorlar. Yani bu şöyle bir şey oluyor. 10 sefer rüşvet alıyorlar, bir sefer gerçek polis geliyor. Şu anda gerçek polisler geldi ve görevlerini yapıyorlar. Çünkü burada aşırı bir dijital elektronik sigara türedi. Her yerde bunlardan var arkadaşlar. Ama çok fazla var. Bunun için de polisler de baskın yapmak zorunda kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, görüyor musunuz? Yol kilitlendi. Shopping kilitlendi. Herkes polislerin gitmesini bekliyor. Ta ki ne zaman polisler giderse o zaman dükkanlarını açıp devam edecekler arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Receita Federal yani maliyeciler bölümünden çıktık. Arabamıza geldik. Arabamız burada, kombimiz. Gördüğünüz gibi çantayı taşıyorum. Abi böyle. Burada 150 tane şişe var arkadaşlar. 150 tane. Havalar burada soğudu. Kış ayına girdik. Kış ayına girdiğimiz için gerçi 29-30 derece sıcaklık var ama burası kış. Çok şükür. Burası hem arabayı koyduğumuz yer Paraguay garajı arkadaşlar. Bu otobüsler, önünüzde gördüğünüz otobüsler hepsi Paraguay garajına gidiyor arkadaşlar. Ayrıca da bak şu arkada da bir bina var, bak göstereceğim şimdi size. 3 gündür belli yanıyordu. Bak şu bina. Bak şu bina var ya arkadaşlar. Şu bina, şu bina var ya bak şuradaki. 3 gündür belli yanıyordu, 10 katlı bina. Ve yeni söndürüldü. Arabamıza geldik. Arabamız burada. Gördüğünüz gibi şişeleri taşıyoruz. Burası bayağı bir kalabalık olacak. Karışacağa benziyor. Biz buradan evimize doğru gidelim arkadaşlar. Videomuzun devamını getireceğiz. Evet Harun abi. Nasılsın abi?
İyiyim abi, sağ olasın. Siz nasılsınız?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Allah razı olsun abi. Nasıl sevdin buraları abi?
Güzel abi. Havası güzel. İklim güzel.
Tesvir abi.
Yani yeşil bir ortamı var buranın. O yönden güzel. Ben beğendim. Özellikle kış mevsimi Güney Yarımküre'de burada hiç kış mevsimi yok. Öyle diyebilirim yani.
Şu an kara kışı yazıyoruz. Görüyorsun değil mi? Kara kış nasıl?
Karakış'ta böyle bir durum var. Yani çok rahat gezebiliyor insan. Böyle tişört.
Biz motor bindik diye bunu aldık. Onu söyle.
Aynen motora bindik diye bunu giydim.
Hafiften serin.
Yoksa normal tişörtle herkes geziyor yani. Hatta bazısı tişört de giymiyor.
Giymiyor.
Öyle geziyor.
Nasıl ortam abi?
Ortam güzel abi. İnsanlar sosyal bir dünyaları var.
Evet abi. Evet abi.
Genellikle böyle arkadaşlar geziyorlar yani. <laughs> Güzel bir park burası.
Güzel değil mi bak? Gel abi şöyle.
Çok güzel bir park. Genelde bisiklete falan biniyorlar.
Evet.
Yürüyüş yapan çok fazla insan var.
Evet.
Yani güzel bir ortam var abi. Brezilya güzel.
Ve bisikletleri kiralıyorlar abicim böyle bu şekilde.
Evet. Evet. Kimisi
Paten, bisiklet.
patene biniyor. Kimisi bisiklete biniyor. Kimisi yürüyüş yapıyor.
Evet abi, ön tarafa döndürelim. Konuştuğumuz yerde muhabbetimize devam edelim.
Evet abi.
Burası böyle yeşillik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün yaklaşık 30 derece hava bir sıcaklığı vardı. En soğuk ay burada Temmuz ayı oluyor. Bir 10-15 gün bayağı bir soğuk olacak. O da 10-15 derece arası. Ama bu Sao Paulo için geçerli bir dediğimiz. Burada demek istediğim gibi olay şu. Ağustos ayında bir 15 gün hava bayağı bir soğuyor. Sao Paulo bölgesi için geçerli. Ama aşağı Curitiba tarafı 0 dereceleri görüyor. Bahia tarafı ise hep en minimum, en avucu soğuk olduğu hava 25 derece. Kışın 25 derece en düşük. Yazın 40-45 derece kadar çıkıyor abicim. 12 ay sıcak var yani orada. Demek istediğim durum bundan ibaret. Şimdi Harun abi, biraz sesli konuşalım.
Evet abi. Özellikle buradaki göl çok dikkatimi çekti abi. Çok güzel bir göl var.
Gel abi şeyden gidelim. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Niye geldik?
Abi biz burada ne yapıyoruz? Neden geldik? Ben Güney Amerika'yı her daim merak etmişimdir.
Nereden geldin?
İlkin Arjantin'e gitmek istedim. Arjantin'e gitmeden önce de seni tanıyordum.
Allah razı olsun.
Arjantin'e gittim. Orada biraz vakit geçirdim.
Evet.
Oranın kışı biraz sert. Bizi de biraz hasta etti ama biraz üşüdük.
Üşüdünüz yani orada.
<laughs> Sonra orada gezdikten sonra buraya geldik. Seni ziyaret etmek istedim abi. Hem ortamını görmek istedim, hem buraları görmek istedim. Burada da bir süre kalıp ondan sonra memlekete döneceğim.
Evet.
Durum bundan ibaret.
Kaçına dönüyorsunuz abi?
18'inde döneceğim abi.
Ayrıca orada bir tane daha abimiz var. Halil İbrahim abimiz ayın 18'inde inşallah beraber gideceksiniz.
İnşallah abi, inşallah. Aynı uçakta gideceğiz herhalde.
O şimdi o uçağı beklemeye gitti bir hafta önceden, uçağı kaçırmayayım diye.
Evet.
İyi bir kardeşimiz Halil İbrahim kardeşimiz. O da abi dedi 9 gün var, 18'e 9 gün var dedi, ben gideyim uçağı bekleyeyim dedi. Uçağı kaçırma korkusu var, kaçırmamak için 10 gün önceden havalimanında bekliyor arkadaşımız.
Ben abi gelirken İtalya üzeri geldim. İtalya aktarmalı geldim. Biletim hemen 9500 lira civarı bir fiyat tuttu. 9500 lira gelirken
9500 TL. TL mi dolar mı real mi ya?
TL abi. 9500 TL.
9500 TL. Evet abi.
Dönüş biletim biraz arada mesafe olmadığı için fazla tuttu. O da 17.000 lira civarında bir Fiyatı var onun da TL olarak.
28.000 TL geldi. 26.000 TL mi geldi toplam?
26.000 TL oluyor abi. Geliş gidiş.
Abi ayrı ayrı aldınız bileti.
Ben ayrı ayrı aldım abi çünkü benim parçalı uçuşum vardı. Türkiye, Arjantin, Arjantin'den geri Brezilya'ya gelip kaldıktan sonra döneceğim için.
İtalya'ya hangi hava yoluyla gittiniz abi?
İtalya'ya Pegasus'la gittim. Pegasus İTA Hava Yolları'yla beraber çalıştığı için İtalya uçuşunu Pegasus'la yaptım abi.
Evet. O zaman hele bak. Pazartesi geleceğiz buraya oğlum. Pazartesi gelen kimse yok burada. Pazartesi öğlen geldiğimizde dalacağız. Akşama kadar 6'ya kadar açık oğlum. Değil mi? Tamam. O zaman gidelim şeye. Gel abi şöyle dönelim abi. Ya o zaman siz abi Türkiye'den yaklaşık 10.000 TL'ye Pegasus Hava Yolları ve İTA anlaşmalı Arjantin'e geldiniz. Arjantin'de ne kadar kaldınız abi?
Arjantin'de 2 hafta kadar kaldım abi.
Soğuk ama değil mi bayağı?
Aa, bayağı soğuk abi.
Burası suni bir göleti abi.
Evet abi. Ama doğal gibi güzel yani.
Suni bir gölet olduğu için yıllar oldu yani yaklaşık bir 40 yıldır belli var burası abicim.
Aa, bayağı olmuş abi.
Doğal artık 40 yılda doğallaşır abi. Suni gölet bile olsa.
Ama güzel abi.
Sonra bunun altında tünel var. Araba geçiyor.
Altında tünel var.
Tabii önce bir tünel yaptılar buraya altına. Sonra üzerini kapattılar.
Güzelmiş abi.
Altına arabalar geçiyor bunun. Tünel var. 4 şeritli. Burada Japon, Çin, Lübnanlı ama burada en çok da arkadaşlar beyaz Brezilyalılar dediklerimiz İspanyalar, İtalyalar ve Portekizliler çok var burada. Ya buranın artık tabii vatandaşları bu şekilde. Yani favelayı nasıl buldun abi?
Allah sizden de razı olsun abi. Favela karışık abi. Favela senin yardımına muhtaç. Öyle diyeyim yani.
He.
<laughs> Yani favela aslında güzel. Sık bir yer.
Güzel.
İnsanlar bayağı bir iç içe oturuyor. Ama farklı bir doku. Farklı bir doku yani.
Her türlü insan var abi.
Her türlü insan var gördüğüm kadarıyla.
Ama sizi cumartesi götüreceğim abi haftaya. Gece gece diskoteğine. Gece açık diskotek var. Çok manyak bir şey. Ben gelen Türkleri özellikle götürüyorum ki ben merak tabii farklı olsun diye, unutamayacağınız bir hatıra olsun diye göstereceğim.
Bir farklılık olsun diye değil mi abi?
Dediğim gibi Harun abi
Evet abi.
videomuza burada ara verelim. Tamam, saygılarla, hürmetlerle arkadaşlar.
Eyvallah abi.